Merhabalar. Çok ihtiyacım olan bir özellikti. Tesadüfen keşfettim. Ekranımızın nasıl kapatıldığı veya kontrastının düşürüldüğü. Çünkü normalde buradaki menülerde hiçbir şekilde görememiştim. Ama dediğim gibi tesadüfen keşfettim. Onun için yapmamız gereken ekranı soldan sağa kaydırmak. Sonra burada görüntü ikonuna tıklamak. Hem kamera hem de genel ayarı buradan yapabiliyoruz. Örnek genel ayar üzerine konuştuğumuzda burada zaten hani test ekranı bize sunulmuş. Yapmamız gereken hani renkleri ne kadar canlı gördüğümüz. Buradan kontrastı düşürebiliyoruz. Parlaklığı düşürebiliyoruz. Özellikle bu akşam yolculuğunda bence çok verimli olacak bir özellik. Akabinde bunu, yani bu kontrast ve parlaklık ayarını hem genel hem de kamera için yapabiliyoruz. Ya da asıl benim istediğim bir özellikte yok mu diye sorguladım. Çünkü buradaki tuşlarda hiç dikkatimi çekmemişti. Ekranı kapatma özelliği. Böylelikle ne yapıyorsunuz? Sadece önünüzdeki ibrelere de odaklanabiliyorsunuz ve ekranı kullanmıyorsanız bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Zaten herhangi bir butona bastığınızda ekran geri tekrar geliyor. Teşekkürler.